Korkulu rüyası olmaya geliyorum. Hazır olun.
I feel like I'm losing my mind.
Oha lan, bu adam ne böyle hayvan gibi.
Tövbe tövbe, bu gelen ne böyle? Bu kaslar ne böyle?
Hadi aşkım gel gidelim hemen.
Geliyorum Arda. Ya Arda, herkes sana saçma sapan bakıyor. Bıktım artık, kıskanıyorum yani Arda. Baksana şuna, önüne gelen sana bakıyor aşkım.
Ha, oha lan bu ne böyle? Aa! Aa! Elif aşkım kıskanma beni.
Ay Arda dur, ne yapıyorsun?
Benim gözüm senden başkasını görmüyor kızım. Onlar istedikleri kadar baksınlar. Benim gözüm sadece seni görüyor bir tanem.
Ya manyak şey.
Neyse aşkım, bugün sporun otuzuncu günü. Ben artık spor yapmaya başlayayım.
Tamam Arda. Şimdiden böyleysen kim bilir yüzüncü günde nasıl olursun yani, tahmin bile edemiyorum.
Aşkım ben bir kere kafaya koydum. Onu yapacağım yani.
Ama aşkım artık.